Evet, merhaba arkadaşlar. Erzincan Kemaliye ilçemizdeyiz. Burası Karanlık Kanyon. Türkiye'nin gerçekten muhteşem kanyonlarından bir tanesi. Çok özellikli bir yer. Türkiye'de o atlamaların yapılabileceği tek, tek yer.
Tek yer efendim. Doğru. Tek elverişli yer.
Ee, ve Türkiye'den, yurt dışından çeşitli sporcuların gelip bu
kırk sporcu on yedi ülkeden altı kıtadan.
faaliyeti gerçekleştirdikleri bir kanyon. Muhteşem bir tabiat. Hem tarihi, kültürel değerleriyle hem de işte bu muhteşem doğasıyla Kemaliye ilçemizin gerçekten çok özel bir konumu var, potansiyeli var.
Yavaş.
Rahmetli Yazıcıoğlu'ndan başlayarak bu potansiyel yavaş yavaş tüm Türkiye'ye, dünyada da tanıtılıyor. Biz de Kalkınma Bakanlığı olarak Kalkınma Ajansımız kanalıyla burada bir fizibilite çalışması yapıyoruz. İnşallah sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en yüksek bu anlamda e, köprüsünü burada inşa edeceğiz. Ve bu atlamalar burada gerçekleştirilecek. Hem bu yörenin tanıtımına hem Türkiye'nin tanıtımına çok ciddi katkısı olacak. Bir taraftan da insanlarımızın tabii e, refahının artmasına, bu bölgemizdeki ekonomik faaliyetin canlanmasına, turizmin gelişmesine bu tür güzel çalışmalar katkıda bulunacak. Hakikaten muhteşem bir tabiat, muhteşem bir e, ortam. İnşallah önümüzdeki yıllarda çok daha iyi bir altyapıyla buraların değerlendirildiğini göreceğiz.
Efendim siz atlamayı düşünür müsünüz oradan?
Vallahi hiç mümkün değil. <laughs> Görüyorsunuz, bakmak bile zor gerçekten. Ee, bu tabii ekstrem spor denen böyle uç sporlar bunlar. Herkesin yapabileceği işler değil. Yapanların da çok özel şartlarda eğitimli insanlar olması gerekiyor. Böyle her önüne gelenin de denememesi lazım. Hiç tavsiye etmem tabii.
Bu spor
Bayrak, bayrak açacaklar. Bayrak
Tut bayağı açalım, onu da istediler özellikle.
Suyu olmayan var mı?
Evet, ikisi birden atacaklar.
Kamerayı az geri al. Bu daha tehlikeli olur.
Çok hakikaten.
Aynı anda atlıyorlar.
Yok, farklı yöne düşüyorlar.
Çok iyi çıkmıyor zaten ya.
Sen sakın buna şey yapma yani. Ulusal basına çıkmak adına.
Buraya
yok yok. Yüksel Başkan olsaydı atlar mı?
Yüksel olsa şimdi
sen nereden atlarsan ben oradan atlarım.
Ha, sen bana
Arkadaşlar oradan biraz çekilin bak.
Var var, daha iyisi var.
Kemal Bey.
Bu fotoğraflardan isteriz ama.
Tabii ki varsa.
Sayın Bakanım şu şapkayı şunu da değiştirelim. Tamam. Bey gidip geri atlamadan dönen de oluyor mu?
Ee, bugüne kadar olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Çünkü bunlar dediğim gibi, Sayın Valim, mantık şu. Uçaktan atlayış yapıyor da paraşüt.
Serkan abi el sallıyor.
Bye bye.
Serkan abi el sallıyor.
Bunlar ölümüne gidiyor.
Allah nazarlardan saklasın ya.
İki tanesi şey yapacak. Baş base jump. Diğeri de rope.
Sayın Bakanım, Mustafa Ataç abimiz bir tek ben çıktım buraya, başka kimse çıkamaz diyordu. Bütün kareleri kendisi çekti.
İlk defa bir
Sergisinin, sergisinde de bunu sergiledi, fotoğraf sergisinde. Ne yapayım? Başka türlü
Ya İsmail Bey ne sen şey yapıyorsun? Gönül alıyorsun ya.
Üç tane, üç kişi var orada. İkisi base jump'ı, paraşütü atlayıp e, yaklaşık yeri yüz metre kala paraşütlerini açıp şu brandanın olduğu yere inecekler. Bir kişi de ortadaki elinde bayrakla atlayacak olan rope jumper, yani iple şu karşıda gördüğümüz hatta bağlı göbeğinden harnesle atlayıp kanyon içinde swing yapacak, sallanacak, sallanacak gibi. Daha sonra da aşağı kendini sarkıtıp bota inip oradan kurtarılacak. Bu yapılacak olan atlayış Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Rope jumping ve bu yükseklikte sağlanacak olan o salınım şu ana kadar dünyada yapılmış en büyük salınım olacak birazdan.
Dünya rekoru.
Feridun Bey, Rus mu bunlar?
Rus. Bunlar bir haftadır burada çalıştılar. Şu hattı kurdular.
Geldiler.
Evet.
Karşı şeye nasıl geçirmişler o uca? Oradan giden bir halat.
İniyorlar aşağıya Sayın Vekilim. Tek
Evet.
Oo. Müthiş bir şey. Allah Allah. Aman Allah.
O da gidiyor bakın.
Allah. Geri koymuyor.
Ayaktan buradayım buradayım. Kare, kare kapı gibi geliyor.
Cemalettin Bey.
Şey var şuradan demirden.
Bu çocuklar ağır delikanlı ya. Valla kavgaya gidilir bunlarla ha.
Bugün kırkı aşkın yabancı sporcu on yedi ülkeden buraya geliyorsa, Kemaliye biliyorsunuz çok e, nispeten uzak bir yer merkezi yerleşimden İstanbul, Ankara'ya ve dünya rekorları kırılıyorsa burada, bugün biliyorsunuz rope jump'ta e, dünyanın en uzun düşüşü yapıldı.
Salıncak nedir?
E, rope jump şimdi bu ekstrem spor diye geçiyor ya, base jump, rope jump, işte e, slack rope, ipte yürüme mesela, bu aynı hatta yürüyorlar, yürüyenler var böyle denge tutaraktan. E, rope jump'ta e, bir noktadan kendini paraşütsüz iple, harness denilen o emniyet kemeriyle bırakıyor. Tabii ipler esnek ipler. Ortadaki de esniyor. Dolayısıyla şok yemiyor ama müthiş bir boşlukta uçuyor yani. Uçaraktan gidiyorsunuz böyle. E, tabii bunlar normal e, sizin bizim yapabileceğimiz olaylar değil. E, çok profesyonel sporcular bunlar. Hepsi e, yüzlerce saat e, paraşüt atlayışına e, sahip, tecrübesine sahip. E, yine dağcılık nosyonları var. E, yamaç paraşütü nosyonları var. E, sonuçta izlemesi çok keyifli. E, her şeyden de önemlisi bu Karanlık Kanyon'u dünyaya tanıtıyoruz. E, Karanlık Kanyon'u bugün gelin bütün Facebook'ta, diğer sitelerde, e, her yerde görebilirsiniz. Erzincan'ımız, Kemaliye'miz tanınmış oluyor. E, ve en önemlisi dünyanın en yüksek köprüsü Sırat on Fırat e, bu sporlar sayesinde tanındı. İnşallah şu beş yüz elli metre yüksekliği kurduğumuzda da şu an Çin'de bir köprü dört yüz doksan küsur, yani beş yüze yakın, elli metre farkla da onu geçeceğiz. E, Türkiye'de çünkü Guinness Rekorlar Kitabı'na giren e, böyle hakikaten bir e, değer dendiği zaman da işte en uzun kebap, ne bileyim, en uzun burunlu vatandaş. Yani biraz daha böyle bir emek yoğun, biraz daha böyle tanıtıma yönelik bir şey olacak. Bence daha güzel olacak. E, Kemaliye'de biz bu işe başladığımızda e, işte bir otel vardı. O da sahibi e, biliyorsunuz e, oteli açıp açmamak konusunda müteredditti. Şimdi gidiyorlar gene bakıyorsunuz sporcular. Bugün üç tane otel var. Pansiyonculuk başladı. Müthiş bir gelişme var turizmde. Birçok genç kalıyor burada. Rehberlik yapıyor. İşte, e...
Önce sen aşağı düşeceksin.
Mustafa ömrüm için.
Have a nice one, bro.
Allah.
Hazırım, gidiyorum dedi.
Uh, yeah, don't park it in the hole, mate. All right, so there you go.
Paraşütçü kadın şu an zaten toplamda iki tane var burada. Yani burada değil, e, buraya gelen.
Yeah.
İkisinde çok tecrübe olduğunu söyleyemem ama sonuçta base jumper onlar. İkisi de biri Türk, biri de Rus. Onlarla konuş, konuşabilirsiniz.
Neler söyleyeceksiniz?
Ee, ya burayı zaten biliyorsunuz, Karanlık Kanyon dünyaca ünlü, hatta dünyanın en büyük ikinci kanyon olduğu söyleniyor. Ee, on yedi ülkeden yaklaşık kırk sporcu geldi. Bunların altısı Türk. E, atlayışlar yaklaşık bir saat önce başladı. Hatta rope jumping ile başladı aslında. Rope jump ise Türkiye'de ilk defa yapılan bir şey. E, tam olarak şu demek. Bu tür vadilerde, derin e, kanyonlarda iki tarafına kanyonun bir ip gerip, güvenlikli bir ip gerip tabii. Ortasına bir ip bağlayıp o ipi e, atlayıcının yine beline bağlayarak kanyon içinde yapılan bir tür salıncak atlayışı. <clears throat> Bunu e, elli metreden e, yaklaşık işte buradaki beş metreye kadar, bin metreye kadar yapabilirsiniz. E, atlayış bugün yapıldı ve bu atlayış aynı zamanda dünyanın en uzun rope jump'ın, rope jumping yaparken en uzun salınımını bu arada gerçekleştirmiş oldu Karanlık Kanyon ve bugün itibariyle e, bu konuda bir dünya birinciliği elde etti.
Tahmini ne kadar bir salınma?
<clears throat> Yaklaşık şöyle iki yüz altmış metre atlayıcı atladıktan sonra iki yüz altmış metre serbest düştü. Daha sonra sallanmaya başladı. E, salınımın ne kadar olacağı konusunda şu an olduğu konusunda bir şey söyleyemem ama iki yüz altmış metrelik serbest düşüşten sonraki salınım şu ana kadar dünyada yapılabilmiş olmuş bir salınım değil. Karanlık Kanyon bunun için çok kusursuz bir yerdi. E, daha önce fırsatlar görüldü. İşte Rus bir ekip arkadaşlarımız geldiler ve çok da başarılı bir atlayıştı, gördünüz hep beraber. Sonra da base jump atlayışına başladık. Şimdi devam ediyoruz. Hava biraz türbülans, termik vesaire böyle şeyler yarattı. Bir yarım saat ara verdik. Yarım saat sonra atlayışlarımıza devam edeceğiz. Dört gün boyunca da burada.
Couple of years, and um, a few of my friends have been here, so it's a really fun jump.
Yeah. Yeah.
It just looks like a good kind of party jump.
Cool.
Devam.
Ee, defa geldiğini söylüyor. Daha önce burayı Jamie diye daha önce gelen arkadaşımız vardı. Ondan ve onun içerisindeki birçok insanlardan çok duyduğunu, çok merak ettiğini, e, o yüzden de gelmek istediğini söyledi. Geldiği ve gördüğü şeyi karşısında çok e, şaşırdığını söyledi. Çok güzel bir yer olduğunu söyledi. Base jump hakkında hani nedir düşünüyorsun diye sordum. Başka bir şey yapamıyorum diyor. Yani sadece base jump yapıyorum o yüzden.
Tekrar gelmeyi düşünüyorum.
Uh, they want to know if you would like to, if you would have any chance to come back again for the next year, and would you?
Definitely, definitely, yeah, definitely.
Şüphesiz.
Peki daha önce base jump yaptığı yerlerle burayı bir kıyasla.
Please. <laughs>
Uh, if you compare the places that you made a base jump before to here, uh, what do you mean? What's the difference in here?
Oh, the difference is it's so high with nothing to hit immediately below you or anything like that. So you've just got the free fall, the, the open space and the beautiful scenery as well.
Yeah, also
So
farkı şey, e, yükseklik çok ideal. E, kanyon içine düşüyorsun.
Manzara çok güzel. Ee, burada e, düşüş süresi de e, yaklaşık dokuz saniye falan verdiği için aynı zamanda diğer yerlere göre çok daha yüksek. Süper.
Thank you very much. No worries.
on altı yıl önce babamla gelmiştim buraya. Karanlık Kanyon'da birlikte su kayağı yapmıştık. Ben tekneyi kullanmıştım, o su kayağı yapmıştı. Ve buraya gelmeden önce demişti ki kızım seni öyle bir yere götüreceğim ki dünyada böyle bir yer yok, yani göremezsin. Hatta burası demişti Türkiye'nin İsviçre'si ve e, inanılmaz bir cennet. Hakikaten geldiğimde ben de buranın e, doğasının güzelliği karşısında cidden hayran kalmıştım. Şu anda buradayım. Babamsız buradayım. Aslında enteresan bir hüzün. Sürekli dua ediyorum, ruhuna gönderiyorum. Ama eminim o da yanımda sanki bana dokunuyormuş gibi hissediyorum açıkçası. Ee, şu anda olsaydı ve Kemaliye'nin e, hem kültür hem spor şenliklerini bu şekilde düzenlediğini görseydi eminim çok mutlu olacaktı. Onun da ideali oydu zaten. Hangi ile gidiyorsa o ilin e, potansiyeli her neyse onu aktif hale getirme konusunda müthiş bir enerjisi vardı. Zaten çok aktif bir insandı. Birebir spor yapıyordu biliyorsunuz. Yani şu anda burada olsaydı ne yapardı biliyor musunuz? Şu base jump'i o da hemen hemen atlar yapardı. Keşke cesaretim onun kadar olsaydı, ben de onun yerine yapabilmiş olsaydım. O da belli bir profesyonellik gerektiriyor. Onun o cesareti vardı. Tek isteğim yani şu anda burada olup o base jump'i atlayışını babamın görebilseydim. Burada olmak inanılmaz büyük bir keyif. Bir taraftan hüzünlü. Ama iyi ki buradayım. Güzel bir duygu.
Sen bu suya kendini bıraksan var ya, bu seni kenara atar ha.
Hangi?
Hepsi yıkanmış.